Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün klan oyunları bitti ve biz de ödülleri toparlayıp kullanacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Evet, artık ödülleri toparlamaya başlayabiliriz. İksir, altın, güç iksiri, iksir, araştırma iksiri ve inşaat kitabı. Ek ödül olarak iksir ürünü ödüllerini alacağım. Sadece iksire bir bakın. İşte bu yüzden klan oyunlarını çok seviyorum, bir kere de iksir fulleniyor. İlk olarak buradan araştırma iksirini kullanalım. İnşaat kitabını kullanabiliriz, atölyeden kurtuluruz ve atölye olur. Hemen kitapla bitirelim. Evet, gördüğünüz gibi son olarak alev atıcımız açıldı. Zeppelin kraldır. Evet, hemen buradan da çoklu havanımızı basıp çıkalım. Evet, klan savaşlarında iki hakkımız varmış, o iki hakkı hemen tamamlayıp videoyu bitirelim. Bu köye hemen dalalım, net işleriz.
Oh, I need you closer, I want you and only you. Oh, I need you closer, I want you and only you.
İlk saldırımızı yaptık, şimdi ikinci saldırıya geçebiliriz.
Evet, klan savaşlarını da bitirdik sonunda, yani tüm haklarımızı kullandık. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. İşte videoyu beğenme, kanala abone olma ve bildirimleri açma zamanı. Yarınki videomuzda görüşmek üzere.
Give me something. Give me something.